Merhabalar. Bugün Kur'an tilavetimiz vardı. Bunda bize hediyeler verildi. Bu hediyeleri açıyorum.
İlk hediyemiz başörtümüz, şalımız. Sonra tacımız.
Sonra cevşenimiz.
Evet. Kolyemiz. Elbisemizi biz diktik.
Burada küçük bir meal.
Evet, Kur'an-ı Kerim'in anlamını okuyacağız bu yaz kızımla.
Ve son olarak burayı açıyorum. Burada da hepinizin anlayacağı üzere bir adet Kur'an-ı Kerim var.
İçini de açalım bakalım.
Hop. Bu şekilde.
Çok güzel. Bir şey söylemek ister misin bize?
Herkes Kur'an okumaya davet ediyorum.
Başka?
Bu kadar.
Anlamıyla beraber okuyalım, yaşayalım.
Güle güle.